Merhabalar kızlar, tekrar bir video ile karşınızdayım. Şu an yerde oturuyorum çünkü camın kenarındayım ve hava kararmadan ışıktan mümkün olduğu kadar faydalanmak istedim. Bu bir alışveriş videosu. Hafta içi küçük bir alışveriş yaptım. Bath and Body Works'ten, Lush'tan ve Essence'den aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Önce Gratis'ten aldığım Essence dışındaki tek ürünü göstereyim. Şöyle bir ıslak mendil aldım. Gördüğünüz gibi kapaklı. Ben bunları seviyorum. Diğerlerinin jelatinleri çok çabuk bozuluyor ve dolayısıyla mendiller çok çabuk kuruyor. iki yirmi beş gibi de bir fiyatı vardı yanılmıyorsam. Onun dışında e, Essence'in ojeleri, şişeleri değişmiş. Şu şekilde gördüğünüz gibi oldukça şeker şişeler olmuş. İlk rengimiz yüz yirmi iki Chic Reloaded. Şöyle yanar dönerli yansımalı bir renk. Ben tırnağıma sürdüm ama ne kadar gözükür bilmiyorum. Şu şekilde belki yansımalarını görüyorsunuzdur. İkinci renkte böyle mavi gri gibi bir renk. Bu da yüz otuz dört e, Stuck on You. Şöyle. Onun rengi de şurada gri. Bir de Essence'in dışında Flormar'dan bu yeni duo e, ojelerinden aldım. Flormar'ın kendi satış noktasından. Çok güzel. E, tek kat sürülmüş hali. Şu parmağımdaki. Alelacele sürdüm size gösterebilmek için. E, Flormar'ın ojesi beş lira. Diğerlerinin de fiyatlarını söyleyeceğim. Essence'den devam edelim. Bu jel eyeliner'ını aldım. Daha önce grisini almıştım. Bu siyah. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şu da numarası. Midnight in Paris. Bunu denemek istiyorum. Çünkü Essence'in bu eyeliner fırçasını da aldım. Birazdan bununla swatch yapmak istiyorum. Yine Essence'den e, lip glosslarından X X X Large Shine'dan şu renginde Nude Candy. Şöyle bunun rengini göstereyim. Şu şekilde görünüyor mu? Oldukça açık bir pembe. Ee, içinde ışıltı yok, sim yok. Ama muhtemelen çizgilere dolabilir çünkü elimin üzerinde de dolmaya başladı. Deneyip göreceğiz. Bunun dışında yine o alacağım dediğim asansörlü kalemlerden aldım. Bunun numarası on beş. Blink Blink. Şu şekilde. Swatch'ını da göstereyim.
Şu şekilde. Daha önce de buralara swatch yaptım. Şu şekilde. Ee, başka bir de kırmızı dudak kalemi aldım. Bunun rengini çok beğendim. Çok da yumuşak. Şu şekilde, çünkü kırmızı kalemimi nereye koyduğumu bulamadığım için şu şekilde. Bunun dışında şu cover sticklerden aldım, yüz için olandan. Hatta yüzümde sivilcelerim ve sivilce izlerinin üzerine de bunu kullandım. Hatta gözaltıma da kullandım. Stick olmasına rağmen çok sert gelmedi bana şu yapısı. Bendeki bir numara. Evet. Matte Sand. Şöyle. Bunun da kapatıcılığı şu şekilde. Bunun bir de iki numarası var ama ben bir numarasını aldım kışa girdiğimiz için. Fena bir ürün değil. Zaten Essence'in ürünleri çok ilginç. Ya çok seviyorsunuz ya hiç sevmiyorsunuz. Ya çok başarılı ya çok başarısız. Orta karar bir şey yok. Eyeliner fırçasında metini blogda duymuştum. Ama şu an ismini hatırlayamıyorum hangi blogger olduğunu. O yüzden alıp denemek istedim. Çıkarırsam, evet, şuradan sürüp rengini de size göstermek istiyorum. Gayet güzel. Koyu bir siyah. Fırçayı şimdilik sadece elimde denedim. Daha sonra yorumlarımı yazacağım. Ee, Essence'den aldıklarım bu kadar. Bunun dışında Bath and Body Works'tan aldıklarımı göstereyim. Yine bir alana bir bedava kampanyası olduğu için mum aldım. Aldıklarımdan bir tanesi Caramel Apple. Şu. Bunun içinde böyle tarçın var. Yine vanilya var muhtemelen. Yoksa sevmezdim zaten. Ve böyle yani burnunuzun dibindeyken elma kokusunu alamıyorsunuz ama uzaktayken gayet güzel bir elma kokusu geliyor alttan. Ama baskın olan tarçın kesinlikle. Bir de daha önce alıp bitirdiğim Creamy Pumpkin. Bunun büyük boyunu almıştım daha önce, bitirdim. Ve sanki hiç orada mum yokmuş gibi gidip yine aynısını aldım. Bu çok güzel kokuyor. Biraz ağır. Gösteriyorum sanki koklayabiliyor musunuz gibi ama nefis kokuyor. Bir de benim çok sevdiğim vanilya. Bu losyonu. Bende bunun duş jeli var. Bir de hmm, vücut spreyi var. Bu da çok güzel bir vanilya kokusu. Ben hmm, Bath and Body Works'un vanilya kokusunu The Body Shop'ın vanilya kokusundan daha çok beğeniyorum. Daha başarılı buluyorum. Kesinlikle tavsiye edebileceğim kokular bunlar. Bir de e, gittiğimde Love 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 <laughs> söyleyince komik oldu. Yeni bir kokusu çıkmış. Onu da çok beğendim. Biraz ağır kış kokusu ama koku çok güzel gerçekten. Onu da almayı düşünüyorum.
Son alışverişimi de Lush'tan yaptım. Uzakta kaldım, pardon. Benim daha önce de kullanıp bitirdiğim ve Buket'in de çok sevdiği bu Honey sabundan aldım. Ay çok güzel. Şöyle petekleri içine düştü. Buket bunu nasıl muhafaza etmiş hiç bilmiyorum. Resmen şaftı kaydı o peteklerin. Ee, onun dışında bu çok methedilen e, ne deniyordu bu? Lip Scrub. Lip Scrub'lardan Sweet Lips'i aldım. O diğer Bubblegum mıydı? Onu beğenmedim. Bu daha güzeldi. Bu böyle çikolata vanilya kokusu. Deneyeceğim çünkü dudaklarım çok kuru ve çok da çabuk kuruyor. Hmm, yirmi iki liraydı zannediyorum bunun fiyatı. Ama kesinlikle hak edeceğine inandığım bir ürün. Çünkü metini çok duydum. Bir de bir kere alıyorsunuz, uzun müddette kullanıyorsunuz. O açıdan verilebilir. Ee, oradaki bayan bana şöyle bir kil maskesi testerı verdi. Ayrıyeten aynı yerde şöyle, ay düşürdüm. Küçük maskelerden denemeler, deneme boylarından vardı. Alabiliyorduk testerlardan. İki tane maske aldım. Bir tanesi Ayşe herhalde. Bir tanesi de yazıları okuyamıyorum ama Secret Truth herhalde bu da. Ee, bunun bir tanesini denedim, hoşuma gitti. Olgun ciltler için uygunmuş. Bir de cilt yenileyici özellikleri varmış. İlk başta biraz böyle hangisini uyguladım ben? Ee, Secret Truth'ı uyguladım. Ee, memnun kaldım. Hafif bir böyle bir yakma yaptı şu kuru kısımlarımda. Benim şuralarım oldukça kuru. Şu kısımlarda. Bir de burnumun üzerinde biraz yakma yaptı. Ama daha sonrasında oldukça güzel bir böyle, nasıl diyeyim, kokusu çok güzel zaten. Sürüldükten sonra da cildi böyle oldukça güzelleştirdi. Yıkadıktan sonra da o parlaklığı hissettim, gördüm. Beğendim. Bunun belki büyük boyunu da alabilirim. Ee, aldıklarım bu kadar. Yani ha fiyatları söyleyecektim. Gratis'ten aldıklarımın fiyatlarını söyleyecektim. Ee, Essence'in eyeliner'ı on lira. Hmm, dudak kalemi üç kırk dokuz. Ne? Ojesi iki buçuk. Bunların fiyatları biraz daha pahalı. Lip gloss beş doksan dokuz. Hmm, kapatıcı stick altı doksan dokuz.
Aa, pardon. Jel liner'ı beş lira. E, eyeliner fırçası dokuz doksan dokuz lira. Başka da bir şey yok herhalde. Evet. E, dudak kalemi de üç kırk dokuz lira. Bu kadar. Daha sonra zaten bunların fiyatlarını da yazacağım. Eğer merak edenler olursa. Alışverişim bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hava kararmadan bitirdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.